Kızım evet evlendiler ne demek?
Bir şey söyledin mi onlara?
Ne söyleyeceğim, dilim tutuldu. Adamın kızı psikopata bağladı gözümüzün önünde. Yüzüme baka baka Handanlar bir şeyler.
Annem olduğunu söyledin mi?
Nasıl bir soru bu ya? Ne diyorsun sen? Zaten bilmiyorlar mı?
Tamam, sen şimdilik hiçbir şey söyleme. Beni de annemin adını da ağzına alma, tamam mı?
Ya ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamıyorum Derya.
Bir saat sonra ofisimde ol. Bekliyor olacağım.
Alo. Birden elimden aldı telefonu.
Şaka. Alo.
Derya,
Evet.
müsait misin? Annenle ilgili konuşmamız lazım.
Müsait değilim.
Hasta da değilsin ama. Bak eğer hala oradaysan... Sana yani biraz saçma olacak ama tek kelimelik cevabı olan bir soru soracağım. Annenin hala annen olduğuna eminiz değil mi?
Kapatmam lazım.
Anne adı Handan.
Aptal, aptal yalancı. Bu kadar basit işte ya. Bu kadar kolay. Bal kabağı. Senin derdin değil. Sen kardeşlerini koruyacaksın. Senin derdin değil. Handan Demir'in derdi.
Kızım tesadüfen annemler aradı Handan ablan değil mi o diye. Ben de öyle gördüm. Tabii benzetmişsiniz falan dedim de. Bilemiyorum artık. Derya. Sen iyi misin?
Çocukları düşünüyorum sadece. O yalancıyı düşünmüyorum, çocukları düşünüyorum.
Deli mi bu kadın ya? Böyle manyak yalanlar söylenir mi ya? Ne olacak peki şimdi?
Onu Handan Hanım anlatacak şimdi. Ne oldu? Saat 12 oldu mu?
Saati boş ver. Anneni konuşalım.